Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere Ahmet Dayı olarak önce kanalıma hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İzliyorsunuz, abone oluyorsunuz. Teşekkürler. Bugün ben sizlere tepside baget yapacağım arkadaşlar. Bu Ahmet Dayı'nın kendi damak lezzetine göre yapılan bir malzeme. Önce bir tane domatesi şöyle güzelce ne yapıyoruz? Bunun adı ne? Rende. Rendeliyoruz. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bir domatesi rendeledim. Kabuğunu atıyorum. Rendemi yıkıyorum. Anında görüntü. Tamam mı? Fazla iş olmasın diye. İşte bitti bunun işi. Bu burada duracak. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun içine soğan, sarımsak güzelce getireceğim. Onları da salça, soğan, sarımsak, bir de sıvı yağ. Bunlarla güzel bir avcar yapacağım. Avcar yaparken içine de kimyon koyacağım arkadaşlarım. Ondan sonra soğan, sarımsak, kimyon buluşacağı zaman görüşelim. Evet arkadaşlar, şurada soğanla sarımsak, sarımsak, soğan, hatta domates. Burası da salça. Tamam mı? Evet, şurada salça. Şimdi buradan biraz da sıvı yağ alacağım. Bu sıvı yağ. Geçen sefer yaptım, biraz yağ az olmuştu. Bu sefer yağını biraz koyacağım ki az bir lezzetli olsun arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> Evet, şimdi bunu bir değerlendireyim. Tamam mı? Şuradan tuzumu da atayım. Hepsini buradan ayarlayacağım. Evet. Bu kadar da tuz yeter. Evet arkadaşlarım. Şimdi sıra geldi kimyon. Hani diğer baharatlar da buna giriyor ama maalesef ben kimyondan başka koymuyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz baharatı buna ekleyebilirsiniz. Serbest. Anlatabildim mi? Evet arkadaşlar. O da tamam. Evet. Şimdi sıra geldi buradaki avcarı güzelce yoğurmaya. Şurayı. Tamam mı? Şunu önce şurayla, ondan sonra şöyle getireceğiz şu yağla, sarımsakla, ondan sonra soğanla böyle avcarı güzelce yapacağız arkadaşlar bunu. Çünkü bunu böyle yaptığımız zaman ne oluyor bu? Hepsi birbirine giriyor. Güzelce bir malzeme oluyor.
Yurt dışından izleyenler var beni, yabancılar, Almanlar ekseriye. Benim şimdiki Almancam, önceden Almancam güzeldi. Fakat şimdiki Almancam yetmediği için Almanlara sadece bu resme bakarak yapabilirler. Tamam mı? Onu da sizlere sunayım. Evet arkadaşlar. Butlarımı böyle parçaladım. Güzelce bıçakladım. Bunları böyle buraya atacağım. Şimdi bunlarla beraber okşayacağım. Anlatabildim mi? Evet. Şöyle bunları güzelce okşamak lazım ki bunlar lezzetini alsın arkadaşlar. Tamam mı? Hı. Evet. Gördüğünüz gibi olay bu arkadaşlar. İçine dışına her tarafına malzeme girerse bunun lezzet 10 kat artar. Bu Ahmet dayı işi, tamam mı? Başkaları nasıl yapar yapsın. Beni ilgilendirmez. Ben kendime göre burada böyle bir düzen kurmuşum. Kendime göre şöyle şunları böyle yapıyorum. Tamam mı? Hı. Böyle arkadaşlar. Yapın görün. Eğer lezzetli olmazsa getirin ben yerim. Ben eminim yaptığım yemekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar böyle harmanlandı. Şöyle güzelce ne? Heh. Bunlar burada şimdi duracak. Ben bunların patatesini ayarlayacağım şimdi arkadaşlarım, tamam mı? Evet. Az sonra görüşürüz. Bekleyin az. Videoyu kapatamıyorum. Onun için özür dilerim. Ben hem kameramanım hem aşçıyım. Hepsini birden yapıyorum. Özür dilerim. Aşçı değilim ben. Kendi evimin yemeklerini yapıyorum. Onun için videomu da böyle kapatıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimi de bu kadar patates böldüm. Güzelce şuralarla, tamam mı? Şöyle bunları da bir hafiften bu avcarla konuşturacağım, buluşturacağım arkadaşlar, tamam mı ki biraz daha lezzetli olsun bu yemek. Evet. Evet arkadaşlar. Olay bu kadar basit işte bak. Hiç ummadığınız dakikada bir dakikada yemek çıktı arkadaşlar. Evet. Şöyle de bir güzelleştirme yapıp dizelim. Bu taraflara da biraz şundan atalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar böyle malzeme. Ben bunu biraz geniş tepside yaptım çünkü patatesi bol olacağı için dedim sonra öteki küçük tepsiye sığmaz. O zaman fazla sıkıştırmayayım. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, gördüğünüz gibi bunların arasına şunları koydum. Bunları da buraya koydum. Şöyle güzelce ne? Tamam mı? Çünkü içimizde tavuk yemeyen var. Bu patateslerden yiyecek o. Biz de böyle. Şimdi bunun üzerine ben hiçbir şey koymuyorum. Pişeceğe yakın belki biber koyabilirim arkadaşlar. Yalnız şimdi buna su koyacağım. Susuz bu patates olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Bu kadar su da buna tahminen. Tamam mı? Şöyle bir şey yapıyoruz. Böyle malzeme kendine gelsin. Ondan sonra arkadaşlar şu ocağa koyacağım. Burada biraz tıkırdatacağım. Ondan sonra fırına alacağım. Anlatabildim mi? Mesela bu. Burada biraz tıkırdasın. Çünkü fırından da burada biraz daha tez kaynar arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsimiz pişti güzelce ne? Nefis kokular geliyor. Herkese ve hepimize afiyet olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.